Çekip de sonra telefonu düşürme.
Ha, o da mı çekmiş telefonu düşürmüş?
Ya be cüzdan da düşürüyorum ya. İkisini de şöyle güzel var.
Bulamadın mı?
Diyorum, evet diyorum, nasıl geçeceğim ki diyorum. Ondan telefonu kaybettikten sonra bir daha git. Aldım geldim ikisini birden yine kaybettim.
Mücadeleye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an arpayı, arpa buradan gözükmüyor da bayağı bir şey var. Birkaç tane tarla var böyle. Onları şey yapacağız da ben bir tanesini çekeceğim, video alacağım. İlaç atacağız. Şu an sekiz tonluk bir depomuz var. İlaç içine döktük. Şu an karıştırıyor. Ses gelmesin diye burada konuşayım da dedim. Sonra oraya devam edeceğiz. Şu an ilacı karıştırıyoruz. Şu an aşağı veriyoruz. Çekilelim. Bir dakika. Şimdi
Yok çıkmadı herhalde, içinde herhalde.
Yok baksana. Yok mu?
şimdi testini yaptık. Gidiyor. Tarla biraz engebeli yerde. O yüzden biraz sürebilir.
Aynen mantara gel.
Var mıdır acaba şu an mantar?
Tepeye.
Burada bir tane depemiz var. Yukarı doğru çıkıyor.
Aslında o ağaçlardan ağrı geliyor bu bana. Şerefsizler bunu faaliyete geçirdi.
Yukarı. Kaç dönüm orası?
On dönüm.
on.
yirmi metre, yirmi dönüm diyorlar yani. Biz on dönüm yok.
Evet bunlar
Şu ekin de bizim yani onun çocuğu. Ben ektim geçen sene de bu sene de o sene.
hangisi?
Şu arada sarı var. Kavak var, kavak var ya.
Ha sarı tam görüyorum.
Orada da kuyu vardı, orada da evde dosttur. Şu evin yanı başı orada sarı bak.
Ha.
Sarı olan Konya biçimi.
Tam tam gördüm karşıda.
Orada bizim. Şurada var. Evin arkası. Ondan sonra bu tarafta var. Şu küçük direğin yanında var. Şura var yirmi dönüm. Sürük yer bak.
Ekmedin misin?
Patates ekecek biz. Fasulye patates ekecek.
Verdin mi Ceren verdin?
İncele verin demek ki.
Tamam. Bu kaydettim şu an. <laughs> Video çekiyor.
Bunlar da yapıyor.
Gerçi kimse izlemedi Ceren. <laughs>
Bunu bir kere
Aa, bunu lan. Eskiden buraya yapmışlar, hiç faaliyete geçirmemişler. Öyle söyleyeyim de.
o zaman onlar gevşetti gevşetti bıraktı gene.
He?
Çocuklar orada dururken gevşetti gevşetti bırakmışlar yani.
Kaç kilometre acaba bu su ya? Baya var ha.
Yok ya. Acemi acemi iyi becermişsin ya.
He?
Acemi acemi iyi becermişsin diyorum.
Acemili?
İyi becermişsin diyorum.
Kimse mi?
Ee,
Acemili şanslı olur.
şuradan şuraya gideceğim. Şuradan.
Yine insan şimdi traktörü yamuk yumuk oluyor ya. Ben tırsarım yani.
Aynen. O yüzden.
Yolda gelirken bile şey oluyor. Yine düştü herhalde ya, baksana.
Evet.
Gidelim de bak bari. O güzel. Aslında orada çalıştırsaydı ortaya çıkardı biliyor musun?
Şuraya ya.
Azıcık çalıştırdı ya. Zaten içindeki suymuş. Doldurduk yine.
Tarlaya da dur bakayım.
Şimdi ara dur.